And I ain't stopping, no, I ain't stopping, homie, regardless, uh-huh. And I ain't stopping, no, I ain't stopping, I'm just getting started, let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey yo, that's me, I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Better put that stack on drop that 808. 'Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade, I can blow your mind like JFK. I do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. Got a tunnel vision, I'ma chase that ray of light.
Evet, beklenen videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yarış haftasına geldik. Şu anda antrenmanlarımı da yapıyorum. Güzel, hızlı bir başlangıç oldu. Ve gerçekten çok özlemişim bu pisti. Yani geçen sezon 6 yarış falan burada olduktan sonra halen özlemişim pisti. Ve güzel bir pist. Körfez, İzmit Kocaeli'nde Körfez pisti. Fosfed'in ana pisti. Evet, burada aynı zamanda otomobil pisti de var. Bunun dışında bir kart pisti var. 1 kilometre uzunluğunda yaklaşık olarak. Size pisti göstermek için yüksek bir yere çıktık. Ama biraz rüzgarlıymış burası. Size böyle bir uğultu geliyorsa, rahatsızlık veren bir ses varsa kusura bakmayın. Bugün çarşamba ama 2 gün sonra cuma günü büyük bir sürprizimiz var. Siz tabii yani olay geçmiş olacak bu videoyu izlerken ama yine de size de sürpriz olmuş olacak. Çünkü videonun ortalarına doğru tanıtacağız. Güzel büyük bir sponsorumuz var. Tek ipucum rengi siyah. Onlara da izliyorlardır beni. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu ilk sezonumuz sonraki sezonlarda da güzelce yürümeyi planlıyoruz sponsorumla. Öyle her şey yolunda gidiyor. Çok mutluyum o yüzden. Bir antrenman yaptık. Öğle arasından sonra tekrar antrenmana çıktık. Böyle gelişime devam ediyoruz. Bizim için de özel otobüs ayarlanmış.
Cup, only top shelf. Drink that. What's in my leaf? Gonna stake this whole place out. Big facts. I do what I want, I do what it does.
Evet, Cuma sabahından herkese merhaba. Yarışa bir gün kaldı. Sabah yağmur yağdı. Öğleden sonra özellikle güneş gösteriyor. Şu anda zaten yağmıyor. Kurumasını bekleyeceğiz pistin. Ve antrenmanın 3. günü en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Yarın yarışta görüşürüz.
Evet, <laughs> yarış geldi. Yaklaşık 5,5 aydır beklediğimiz an geldi. Yarış hafta sonundayız. Sabah teknik ve idari kontrolümüz oldu. Bunlar olması gereken şeyler çünkü homologe denilen işte zorunlu işte kask mesela belli bir tarih geçmemesi gerekiyor ömrü. Yeni olması gerekiyor. Tulum, işte eldiven, ayakkabı, bunlar önemli şeyler. Bunlar kontrol ediliyor. Yine araç her şey kontrol ediliyor. Teknik, motor, onların hepsi elden gözden geçiriliyor. Antrenmanlarımız olacak. Ondan sonra sıralama turumuz ve ondan sonra birinci yarış olacak. Cumartesi programımız böyle. Size yeni sponsorumu göstereceğim. BlackBruin. BlackBruin, onlara çok teşekkür ediyorum. Bu sezon güzel bir başlangıç yaptık ve onlarla birlikte yürüyeceğiz inşallah. Oğuz Holding sahibi oldu. Oğuz Gıda bana sponsor oldu. Onların sahip olduğu juice içecekleri var, Sarıyer gazozu var ve BlackBruin enerji içecekleri var ve biz de Black Brain'den yürümeye karar verdik.
Araba da değişti mi?
Gördüğünüz gibi kaplamam da değişti. Zaten benim rengim mor ve mavi. Güzel üzerinde çalıştık ve böyle bir dizayn ortaya çıktı. Güzel oldu. Siyah da ekledik. Şimdi miniler dönüyor. Ondan sonra Junior ben döneceğim. Tekrardan Oğuz Holding'e ve bana asıl sponsor olan Black Bruin'e çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sezon olacak inşallah.
Sıralamadan çıktım. Yaklaşık 20 kişi, 20 kişi, 17 kişi arasından 5.
17 kişi var.
oldum. Ya çok daha iyisi olurdu bence. Ama yani ilk yarış. Sezonum uzun. Yani mutluyum şu anki derecemden. Buradan tekrar takımıma teşekkür ediyorum. Medya çekimlerini her şeyi bitirdik. Yarım saattir uğraşıyoruz. Tork Spor'a teşekkür ediyorum. Karting TR. Onlarla çalışıyoruz.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk the plank. No, but the Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the pain, yeah, I was covered in a tidal wave, in a tidal wave. But I'm a fighter. Try to take me down, I'm going higher. Baby, you've been playing with some fire. You've been playing with fire. One day you will see what you made of me. Found my inner peace. You are to release in the dead of night. Maybe when it's do or die, you know it's an eye for eye. Baby, when it's you and I, in the dead of night. In the dead of night. You can save your alibi. I already know you lied. Oh no, no, don't even try. Watch the flame in me ignite. You didn't wanna walk the plank. But the ready or not,
Yarış haftasının sonuna geldik. Sıralama ve 3 yarış ardından güzel şeyler, güzel tecrübeler elde ettim. Takımımla ilk yarışımdı. O yüzden gerçekten çok zevk aldım. Takımıma çok teşekkür ediyorum. DLR, Karting Team, Akıl Hocam, takım direktörüm ve aynı zamanda yarış mühendisim Emre Ergökçen hocama teşekkür ediyorum. Sponsorlarımıza, özellikle ana sponsorum Black Bruin'e teşekkür ediyorum. Oğuz Holding'in sahip olduğu enerji içeceği markası. Videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.